Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi birinci bölüm setinden kamera arkası çok eğlenceli ve samimi görüntüler geldi. Her ne kadar da dizide Zeynep ve Müjgan birbiriyle hiç anlaşamasalar da kamera arkası çok eğleniyorlar ve çok da güzel fotolar çektirip paylaşıyorlar. İşte arkadaşlar, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden yirmi birinci bölüm setinden kamera arkası en güzel, en özel ve en rengarenk fotoları sizler için bir araya getirdim. Buyurun izleyin arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.